Osman, al oğlum. Al, gel, gel.
Osman gel oğlum dışarı çıkalım.
Osman, gel oğlum, al, al oğlum, gel.
Osman gel dışarı çıkalım oğlum.
Osman, al hadi gel, hadi gel oğlum. Gel, al. Al oğlum, gel, al. Al oğlum, gel. Osman, al oğlum, hadi gel. Al oğlum, hadi al. Al, gel. Gel, gel oğlum, al oğlum.
Osman gel dışarı çıkalım oğlum.
Osman, gel oğlum sen, al oğlum gel.
Osman gel dışarı çıkalım oğlum. <laughs>
Osman, Osman, al oğlum gel. <laughs> Al, gel oğlum, al. Gel, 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 al oğlum.
Osman gel dışarı çıkalım oğlum. <laughs> Yoruldu artık, koşamıyor.
<laughs> Osman, gel, gel oğlum sen, gel, al oğlum sen.
Osman gel oğlum.
Osman, al oğlum gel. Gel, al oğlum, al. Al oğlum gel. Al, gel, hadi gel. Hadi al, al. <laughs>
Osman gel dışarı çıkalım oğlum. Gel.
Yeter, yeter. Hayvan.